Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni en özel ve en güzel haberleri, paylaşımları sunmaya, paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer sizler de ünlü oyuncularımızla ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.